Durumu nasıl?
Tomografi sonucu geldi, temiz. Neyse ki kırık falan da yok. Odaya aldılar, şimdi uyuyor.
Oh çok şükür.
Sadece sabaha kadar müşahede altında kalacak. Sabah çıkartacaklar.
Merak etme Duru'cum. Allah onu bize bağışladı. Verilmiş sadakası görülecek günü varmış. Hadi sen artık evine git. Aras seni eve bıraksın.
Ay yok, ben kalırım.
Ay Duru'cum lütfen eve git. Kardeşlerinin başında ol. Tatlım hadi ama bakma öyle. Ben anneannene iyi bakarım. Merak etme. O benim de annem.
Keşke şu söylediğini duyabilse.
Duyması gereken duyar. Hadi şoför seni evine bıraksın. Hadi.
Tamam o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Geçmiş olsun anneciğim. Kusura bakma uyandırdım mı? Ay çok affedersin. Korkma ben yanındayım. Dur. Gel birazcık. Terini silelim. Dur.
Yapma.
Dur sakin ol, dur. Ay bak. Baş başa kaldık. Hazır baş başayken biraz sohbet edelim, ne dersin? Berna neden bu kadar erken yaşta evlendi anne? Yani laf aramızda. Fikret pek de öyle aşkından geberilecek bir adam değil. Herhalde senin zulmünden. Senden kaçıp kurtulmak için. Değil mi? Gerçi kurtulamamış ya. Ben Hacer'e sordum, dedim ki senin bir yardımcın yok mu? Bu koskoca evi tek başına mı temizliyorsun? Ne dedi biliyor musun? Perihan Hanım yabancı sevmez. Berna Hanım demedi. Perihan Hanım dedi. Kardeşimin halini gördükçe kendi halime şükrediyorum. İyi ki beni terk etmişsin. Zavallı kardeşim. Koskoca evin içinde hayalet gibi.
Neden? Neden anne? Bir kızını fırlatıp attın. Bir kızını ayağının altına alıp ezdin. Neden?
Bir daha evime adım atarsan,
Hı.
torunlarıma yaklaşırsan.
Ne yaparsın? Odaya mı kilitlersin? Ağzıma acı biber mi sürersin? Yoksa öldürür müsün? Sen kızıma dokundun ya. Benim evime geldin ya. Ne yapayım ben şimdi? Ha? Senin canını mı yakayım? Kızıma dokunmayacaksın anne. Ay hemşire hanım ya kusura bakmayın, ben Perihan Emgen'in refakatçısıyım da elim yanlışlıkla düğmeye çarptı. Bir sorun yok yani.
Emin misiniz? Ben yine de bakayım.
Eminim gerçekten. Elim düğmeye çarpınca yani sorun yok, her şey yolunda. Çok teşekkürler. Ya ben sizi işinizden alıkoymayayım. Kusura bakmayın. İyi mesailer. Sağ olun. Kolay gelsin. Gerçekten seni öldüreceğimden mi korktun? Dur, dur. Sakin ol, dur. Gel. Gel. Gel şöyle. Hah. Rahat mı böyle? Gel.
Çok isterdin değil mi beni öldürmeyi?
Hayır. Asla. Beni hiç tanımamışsın. Ay çok komik oldu değil mi? Beni nereden tanıyacaksın ki? Kızını. İyi misin? Ağrın mı var? Çağırayım mı bir doktor?
Bırak sahtekar sahtekar konuşmayı. Çok umurumda sanki.
Neden benden bu kadar nefret ediyorsun?
Kızımın yuvasını yıktın. Yetmedi, intiharına sebep oldun. Nefretten başka ne hissedebilirim ki? Aynı baban gibisin. Şeytanın tohumusun. Hatta şeytanın ta kendisisin.
Beni sen doğurdun anne. Şeytansam birazı da senden. Şeytanla ilgili çok sevdiğim bir hikaye var. Bilirsin sen de belki.
Bak Ferda, bu odadan da hayatımdan da çık git.
Şeytan bir gün melekle yan yanayken meleğe dönmüş. İzle bak şimdi ne yapacağım demiş. Sonra gitmiş bir kazığa bağlı eşeği ipini çözmüş. Sonra eşek bir evin bahçesine girmiş. Bahçedeki marulları yemiş. Bahçenin sahibi gelmiş, eşeği çekip vurmuş. Sonra eşeğin sahibi gelmiş, bahçenin sahibini vurmuş. Olay öyle büyümüş ki çocuklar da karışmış kavgaya. Sonunda da 6 kişi birden ölmüş. Melek demiş ki şeytana, sen niye böyle bir şey yaptın? Bak senin yüzünden kaç kişi öldü. Şeytan gülmüş. Ben eşeğin ipini çözmek dışında ne yaptım ki demiş. Fikret'in çözmekten başka ne yaptım ki?